Yenice ve Sinan Bey mahallelerinde uyuşturucu madde ticareti yaptığı iddia edilen şahısların ikametlerine eş zamanlı operasyon düzenlendi. Bu anlar saniye saniye polis kamerasına böyle yansıdı. Edinilen bilgilere göre Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İnegöl İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amiri ekiplerince toplam yüz yirmi polisin görev almasıyla uyuşturucu madde ticareti yaptığı iddiasıyla Yenice ve Sinan Bey mahallelerinde dokuz ayrı ikamet ve sokağa eş zamanlı operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda Serdar T, Ahmet K, Nazlı K, Olgun Ç, Emirhan B ve Çağla U isimli şahıslar gözaltına alındı. Şahısların üzerinde ve ikamette yapılan aramada çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken, aynı zamanda uyuşturucu madde ticaretinde elde edildiği düşünülen beş bin dört yüz lira para, bir adet ruhsatsız av tüfeği, iki adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız kuru sıkı tabanca, otuz dört adet tabanca fişeği, altı av tüfeği fişeği, otuz kuru sıkı tabanca fişeği ele geçirildi. Yakalanan şahıslar hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak, uyuşturucu madde kullanmak ve ruhsatsız silah bulundurmak suçlarından işlem yapıldı. Konuyla ilgili tahkikat ise sürüyor.